Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen Kılınç. Bugün sizlere yarı yıl tatiline de girmişken ve insanlar da çocuklarına büyük ihtimal gaming ürünleri hediye alırken de en iyi fiyat performans klavyelerinden birini inceleyeceğim. Ama bu G213 modeli, şu an elimde Logitech'in G213 Prodigy modeli var. Bu model mekanik bir klavye değil, membran bir klavye. Aslında mekanik klavyeler son zamanlarda popüler oldu. Yani Twitch yayıncıları, YouTube'daki oyuncular arttıkça mekanik klavyelere gitmeye başladılar. Çünkü aslında o yayında duyduğunuz o şıkır şıkır ses mekanik klavyeden geliyor. Membran klavyeler de ses yapıyor. Yani tabii ki o hani böyle yazma sesini yapıyor ama bu aslında bir tık sessiz bir klavye diyebilirsiniz. Ama yalnız bunun tuşları bir tık büyük ve o basma aralığı da birazcık büyük. Fazlasıyla ses de çıkarabiliyor. Tabii ben bunu kullanmıyorum. Kardeşim daha çok kullanıyor. Bu ses yapıyor değil mi böyle yeterince? Ses de yapıyor yani ve biz bunu alalı 2 sene oluyor neredeyse. 2 sene mi oluyor? 3 sene mi? 2. 2 sene oluyor ortalama ve bu adam insan gibi oyun oynamamasına rağmen gerçekten güzel dayandı. Yani maşallah da diyeyim. Böyle her türlü şiddete maruz kaldı bu klavye ama şu an hala takır takır bütün tuşları çalışıyor. Ben şimdi size kutunun açılımını yapacağım ama biz bunu çok daha önceden aldığımız için şu an sadece kutu ve içinde klavyesi duruyor. Aslında içinde gelen başka bir şey yok zaten. Direkt flash'la bağlıyorsunuz ve bu Logitech'in bir tane programı var. Bunu indiriyorsunuz. Klavyeye eşleştirdikten sonra bu tuş atamalarını yapabiliyorsunuz. Şimdi ben size kutunun böyle bir güzel bir şekilde göstereyim etrafını. Şöyle direkt klavyenin resmi var arkadaşlar. Bir de arkasında görmüş olduğunuz gibi garanti belgesi var. Gerisi tamamen kutu içeriğine kalmış. Şöyle açalım. Bu arada üstünde 16.8 milyon renk kombinasyonu var diyor. Ama hani bu pavyon şeklinde böyle git gelleri çok güzel yapıyor. Klavye aslında gerçekten memnun olabileceğiniz bir klavye. Şöyle kutusundan çıkartayım. Dediğim gibi kutunun içeriğini aslında çok fazla göstermek istemiyorum. Çünkü kutu yırtılmış bizim. Ben sadece adettendir diye kutunun içine koydum. Bakın şimdi. Klavyenin büyüklüğü gerçekten büyük. Bilek desteği de var bu arada ve gerçekten güzel bir şekilde bilek desteğini sağlıyor. Klavyeyi kullanmak için ekstradan bir yazılım kurmanıza gerek yok. Sadece eğer bu tuşları atamak istiyorsanız ve aydınlatmasını ayarlamak istiyorsanız Logitech'in klavye uygulamasını yüklemeniz gerekiyor bilgisayarınıza. Yükledikten sonra flash'ı taktığınız zaman direkt yani şu USB'yi taktığınız zaman bilgisayarınıza şöyle göstereyim. Evet, şu görmüş olduğunuz USB bilgisayara taktıktan sonra otomatik olarak algılıyor klavyeyi ve renk ayarını istediğiniz gibi düzenleyebiliyorsunuz. Ben zaten arada renk animasyonları da sizlere geçtim. Şimdi arkadaşlar bu klavyenin üstünde bir tane aydınlatma tuşu var ve yukarıda sesi kapatma ve sesi açma tuşları var. Aslında bunlar gerçekten pratik tuşlar ve olması gereken tuşlar. Bakmayın şimdi bu gaming klavye diye geçiyor ama hani çoğunuzun o kombinasyon olan gaming klavyelerde bu yan tarafta bazen R1, R2, G1, G2 tuşlar oluyor. Belli kombinasyonları atayabilirsiniz. Bunda da aslında farklı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Şimdi burada bir gaming oyun tuşu var. Bu oyun tuşuna bastığınız zaman arkadaşlar bunu o programdan ayarlıyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki ben oyundayken elim Windows tuşuna çok çarpıyor ve oyundan beni atıyor. Bu gaming tuşuna bastığınızda hangi tuşların devre dışı kalabileceğini seçiyorsunuz. Bu sayede de oyunda farklara basma olasılığınız azalıyor. Yani bassanız bile aslında işlevselliğini yitirdiği için sizi oyundan koparmıyor. Aynı şekilde burada müzikleri devam ettirmek için, videoları devam ettirmek için belli başlı tuşlar da var. Bunları da kullanarak YouTube videolarını ve müziklerini devam ettirebiliyorsunuz. Buradan klavyenin gene renklerini ve aynı zamanda renk kombinasyonlarını ayarlayabiliyorsunuz ve bir de renk şiddetini, yani ışın şiddetini, klavyenin böyle parlaklığını arttırıp azaltmak gibi düşünün. Ona da yarayan bir adet tuşumuz bulunmaktadır. Zaten Game Mode'u açtığınız zaman burada Game Mode burada açık olarak üstünde kare şeklinde beyaz bir şekilde yazıyor. Scroll Lock diye bir şey var. Dediğim gibi tuşları kilitlediğiniz zaman da o da yanacaktır. Caps Lock ve Num Lock tuşları da tabii ki klavyenin üstünde mevcut bir şekilde bulunmakta. Arkadaşlar dediğim gibi klavyeler aslında çok fazla çeşitlendi. Çok fazla çeşit türü çıktı. Ama bu klavyeye bakın. Sesi bu şekilde. Hani böyle oyunda sert sert oynarsanız, mesela LoL'de biri sizi kanser etmiştir. Ben böyle rahatlıkla vurabiliyorum. Bana kardeşim yandan bakıyor. <laughs> Ama o buna insaniyet namına hiçbir şekilde, yani böyle insanlığın içinde yer almayacak şekilde davranıyor. Ama 2 senedir gerçekten onu götürüyor yani. Ona dayanan her şey herkese dayanır arkadaşlar. Seni de gömdüm ama kusura bakma yani. <laughs> Gerçekten o da çok oyun oynuyor ama ona rağmen iyi dayanıyor. Vurmalara, darbelere karşı iyi dayanıyor. Gerçekten dayanıklı, hiçbir tuşu işlevliğini yitirmiş durumda değil. Ve aynı zamanda suya toza dayanıklı bunlar. Ama suya toza dayanıklı diyor diye de adamlar oyun oynarken kola içine dökerseniz çok fazla garanti kapsamını almıyorlar. Haberiniz olsun. Yani bu zaten sadece Logitech için değil, bütün markalar için geçerli. Gamingler çoğu zaman suya ve toza dayanıklı oluyor ama suya ve toza kısmını, suyun kısmını en azından çok abartmamanız gerekiyor. Yani oyun oynarken çay döktüm, vah elimle o döküldü bu döküldü yaparsanız klavye hakkı rahmetine kavuşur ve siz de bu kadar parayı verdikten sonra bu klavyeden mahrum kalırsınız. Ben açıkçası tavsiye ederim. Ben çok oyun oynamıyorum ama birkaç kere bu klavyeyi kullanmışlığım var ve oyunlarda gerçekten çok rahat ettiriyor insanı. Bilek desteği özellikle çok iyi ve tuşları da gerçekten ele tam oturuyor. Yani tuş takımları bir tık geniş. Benim gibi parmağınız genişse elinize tam oturuyor. Küçük parmaklıysanız da zaten hiç sorun yaşamazsınız. Klavyenin yüzey alanı da geniş bir şekilde burada duruyor arkadaşlar. Dediğim gibi klavye hakkında aslında çok fazla çok ekstrem özellikleri yok ama ekstrem özelliği yok derken de bu Game Mode tuşunu atlamamanız gerekiyor. Bu çoğu klavyedeki G1 aynı zamanda R1 atama kombinasyon tuşuna benziyor. Farklı olarak da Pamuk dışarı mı çıkmak istiyorum? Çık. Küfür ediyor giderken. Ve farklı olarak da ekstrem bir özelliği bulunmamakta. Ama dediğim gibi dayanıklılığı, sağlamlığı, konforu kesinlikle satın almanız için gerekli koşullardan birisi. Ben kullandım. Kardeşim de uzun zamandır kullanıyor ve tavsiye ediyoruz arkadaşlar. 2,5 senedir her türlü şiddete maruz kaldı. Hiçbir şekilde bana mısın demiyor. Tık demiyor yani. Kaliteli bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Bu şekilde ürün inceleme videolarının devamını gelmesini istiyorsanız lütfen like tuşuna basmayı ve sonraki videolardan anında haberdar olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize cici bakın.